Merhaba arkadaşlar. Bugün hayırlı bir işimiz var. Hurmaları evlendireceğiz. Bahçemizde dişi hurma var. Hurmanın çiçeklerini, meyve taslaklarını görüyorsunuz. Bu sene maşallah o kadar çok meyve koçanı çıkardı ki geçen sene iki buçuk üç tane falan meyve koçanı çıkarmıştı. Bu sene altı veya yedi tane farklı alanda meyve koçanı çıkardı ve meyve taslakları büyümeye başladı. Bu meyve taslaklarının gerçek bir meyveye dönüşebilmesi için erkek hurma polenleriyle tozlaşması gerekiyor arkadaşlar. Peki bir soru. Kendisinde meyve poleni var mı? Evet var ama oldukça yetersiz. Yani kendi kendine yetersiz bir dölleşme, tozlaşma yapabilir. Dolayısıyla erkek hurma poleni getirip buradaki meyvelerin, meyve taslaklarının yanına koyduğumuz zaman daha güzel meyve tutumu olur ve bol miktarda meyve elde ederiz. İşte e, biz Mersin Silifke'de yaşarız, ikamet ederiz arkadaşlar. Buralıların yerli tabiri ile hurmaları bugün evlendireceğiz. Yaşadığımız Taşucu kasabasında benim önceden tespit ettiğim birkaç tane erkek hurma ağacı var. Onlar şu anda çiçekte. İnşallah çiçeklerini dökmemişlerdir. Gidip onların çiçeklerini kesip getirip buralara konumlandıracağız ki hurmaların daha fazla verimli olmasını ve kolaylıkla tozlaşma ve dölleşme yapabilmesini sağlayacağız. Elle tozlama yaparak hurmaları evlendireceğiz. Hadi bakalım şimdi gidelim. Erkek hurma polenleri arayıp bulmaya çalışalım. Arkadaşlar ilk hurmamızda hemen şöyle yakından göstereyim. Polenimizi bulduk. Bunun erkek hurma olduğunu biliyorum. Zaten hurmaların çiçek açış şeklinden, yani koçan çıkarış şeklinden erkek mi dişi mi olduğu net bir şekilde tespit edilebilir. Gerekli hazırlıkları yaptık. Bir tanesini alabilirsek iyi olacak sanki bizim için. Dur bakayım başarabilecek miyiz? Bakın bunlar önceki senelerde çıkmış koçanlar. E, tabii budama işi de olmadığı için bakımsız bir ağaç. Bunlar üzerinde kalmış. Bu sene yenisini çıkartmış. Şuna bir ulaşabilirsem. Öf. Hurma polenleri üzerime yağmaya başladı.
Maalesef polenlerin büyük bir kısmı döküldü. Ama bakalım şöyle. Bakın daha çok var arkadaşlar. Buradan bir toz zerresi bile gidip o dişi hurma meyve taslağını döllemiş olsa yeterli. Burada bol miktarda polen var. Zaten birkaç tane daha böyle koçan bulacağız Allah'ın izniyle. Bu ilk koçanımız olsun. Biraz yüksekte olduğu için kesmesi zor oldu benim için ama neyse hallettik bakalım. Arkadaşlar yeni bir mekana geldik. Bakın ağacımız burada. Genç bir ağaç. Tam da bizim istediğimiz gibi böyle elle ulaşabilme mesafesinde. Hemen şimdi buradan da bir iki koçan alacağız. Hem de maşallah üç tane. Çok güzel. Arkadaşlar bir mekana daha geldik. Bakın burada da bir tane hurma poleni var. Arkadaşlar geçen sene bizim hurmamız, dişi hurmamız e, Haziran ayı gibi falan çiçek açmıştı. Oldukça geç bir zamanda çiçek açmıştı. E, o zaman e, biz neredeyse erkek hurma poleni bulamayacaktık yani. Gezmediğim, araştırmadığım yer kalmamıştı. Bütün erkek hurma ağaçları çiçeklerini açmış, polenlerini dökmüş. Öyle bir zamanda gerçekten bulması çok zordu ama bu sene tam zamanında açtı. Nisan'ın ortalarına doğru veya sonlarına doğru genelde hurma ağaçları koçan çıkarıp çiçek açmaya başlıyor. İşte tam böyle zamanında da açınca her gittiğimiz yerde ağaçta hurma polenleri bol miktarda var. Biz de şimdi bunu da alıp Allah'ın izniyle geri evimize döneceğiz.
Bu arada bir şu bilgiden bahsedelim. Bunlar genelde çekirdekten yetişme hurma ağaçları. Çekirdekten yetişen hurma ağaçları erkek oluyor büyük bir kısmı. Yani nasıl diyelim, bir oran verecek olursak yüzde yetmişe yüzde otuz. Yani siz bir çekirdeği ektiniz, yüzde yetmiş ihtimalle erkek çıkıyor, yüzde otuz ihtimalle de dişi çıkıyor. Siz eğer ki yani meyve verecek bir ağaç olsun istiyorsanız mutlaka fidancıdan almanız gerekiyor. Biz de bahçemizdeki hurma ağacını fidancıdan almıştık. Ama böyle sağa sola işte parklara vesaire falan dikilen hurmalar genelde erkek oluyor. Çekirdekten yetiştiğinden dolayı. Bakın her taraf erkek hurma. Bakın bir yaratılış harikası, muhteşem güzellik. Hem güzel bir koku var. Böyle hafif, narin bir kokusu var. Ama tabii polen e, rahatsızlığı olanlar çok fazla koklamamalı.
Ben koklayayım. Hmm, çok enteresan.
Çok güzel. Gerçekten enteresan ve çok güzel bir kokusu var erkek hurma çiçeklerinin. İşte bir polen daha kestik. Artık eve gidebiliriz. Çok şükür biz bu kadar da beklemiyorduk. Bir iki yer baktık, hemen bir sürü polen bulabildik. Bu arada üstümüz başımız da battı. Sağlık olsun, hadi gidelim evimize. Arkadaşlar kısa günün kârı, bayağı bir hurma poleni bulduk. Hemen bizim hurmamızla bunları bir çiftleştirelim. Arkadaşlar geldik evimize, bahçemize. Hemen polenlerimizi uygun konumlara konuşlandıralım ve işlemimizi tamamlayalım. Elimizde bir fısfıs var. İçerisinde şekerli su var. Hani böyle şekerli suyu meyve taslaklarının üzerine püskürteceğiz ki erkek hurma polenleri daha kolay yapışsın ve üzerinden uzaklaşmasın. Önce ben bir eldiven giyeyim tabii ki. Arkadaşlar hurmanın kenarından çıkan o çıkıntılar var ya, o kadar tehlikeli ki elinize batsa uzun süre acısından kıvranırsınız. Onun için dikkatli davranmakta fayda var. Şöyle bakın, şekerli suyu Meyve taslaklarının üzerine püskürtüyoruz. Hepsine ulaşmak mümkün değil ama artık ne kadar ulaşabilirsek. Buradaki amaç tozlaşmayı kolaylaştırmak ve oranını artırmak. Bir de öbür taraftan. Bakın bir de buraya genç yavru hurmamız. Bu arada gördünüz mü? Bu ana hurmanın hemen yanından yavru hurma çıkmış. İlk defa yavru hurma da meyve vermek için hazırlık yapmış. Yavru hurmayı anasından ayırıp farklı bir yere dikme içeriğini de oluşturacağız yakın bir zamanda. Biraz daha büyümesi lazım onun. Erkek polenleri uygun konumlara konumlandıracağız arkadaşlar. Şuraya konumlandırıyorum bir tanesini. Elimizde nasıl olsa bol miktarda var. Farklı farklı alanlara koyacağız. Bir tanesini buraya koydum. Hmm, tamam, çok güzel. Şurası uygun mu? Burası uygun gibi. Tamam, bunu da buraya koyduk. Allah hepsine hitap edecek bol miktarda hurma polenimiz var. Bütün koşanları dölleyecektir inşallah. Şu poşetin içerisinde bir miktar dökülmüş hurma çiçeği varmış. Bunu da şuraya şöyle koyuyorum. Döküyorum etrafa. Şu anda zaten tozlar etrafa yayılıyor. İnşallah buradaki meyveleri de döllemiş olur diye tahmin ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de bu hayırlı işi gerçekleştirdik. Ağacımızın verimini arttırdık. Siz de bu uygulamayı yaparsanız dişi hurma ağaçlarının meyvelerini, meyve tutum oranını arttırmış olursunuz. Bizden tavsiye.